İyi akşamlar Mahsun Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olalım.
Evet, e, bayram geçti. Deprem bölgesinde çok sık gördük sizi, çok büyük uğraşlar verdiniz. Son durum nedir? Öncelikle onu sormak isterim size.
Tabii durumlar iyi değil. İnsanlar hem canlarını kaybettiler hem mallarını kaybettiler. Maalesef e, o işin toparlanması kanaatimce benim yirmi yıl, yirmi beş yıl insanlar kolay kolay unutamayacaklar. Yani biz işin sadece kıyısında bir yerdeydik ama hayatlarını kaybeden dostlarımız, arkadaşlarımız, halkımız gerçekten çok acılar çektiler. Yani bu yara kolay kolay kapanacak bir yara değil. Onun için tekrar depremde hayatını kaybeden bütün insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum.
Evet, siz de olayı duyduğunuz andan itibaren hemen filminizi de geri çektiniz. Film tekrar iki Haziran'da vizyona girecek. Bugün de Karanlık Gece'deyiz. Pınar Deniz ve Berkay Ateş buradasınız.
Geldik. Bu filmi bugün izleyeceğiz.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, yapımcısı benim yakın dostum. Güzel bir film izleyeceğiz diye düşünüyorum. Umarım yolu açık olur. Zaten e, yönetmeni de çok sevdiğim yönetmen, sevgili Özcan Alper'in filmi. Umarım e, istedikleri başarıya ulaşırlar. E,
Peki prestij meselesi, yılın en çok beklenen filmi vizyona girdi, vizyondan çekildi ama iki Haziran'da yeniden vizyonda. Neler söyleyeceksiniz? Seyirci etkileşimi nasıl şu anda?
arkadaşlar siz ne düşünürseniz düşünün, hayat size her an farklı sürprizler yapabilir. Prestij meselesi hem müzikal bir film hem de içinde komedi unsurları olan bir filmdi. Biz anında filmi çektik. Çünkü bu kadar büyük bir acının içinde ee, zaten yapacağımız tek hareket o, oydu. iki Haziran için sinemacı arkadaşlar uygun görmüşler. O gün vizyona girecek. Ee, inanın bana şu an sinema filmleri falan hiçbir şey umurumda değil. Bu kadar acıdan sonra insan toparlayamıyor kendini.
Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim çocuklar.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.